Bir tanesi burada. Gördüğünüz gibi yirmi beş megahertzlik iki nokta sekiz voltluk iki nokta yetmiş altı voltluk peak to peak değeri var. Çok güzel bir şekilde sinyali üretiyor. Merhaba. Bugün elektronik devreler üzerinde sıklıkla gördüğüm ancak pek dikkatimi çekmeyen bir devre elemanı üzerinde konuşmak istiyorum. Bu devre elemanı şu metal kılıflar içerisinde gördüğünüz Arduino'nun üzerinde de var. Kristal. Buna kristal denmesinin sebebi içerisinde kullanılan kuarts kristalinin ucuz ve kolay bulunabilen bir maden olmasından kaynaklanıyor. Aslında bunun ismi, elektronikteki ismi osilatör. Osilatör belli bir frekansta kare, sinüs, üçgen ve testere dişi şeklinde sinyal üretmeye yarayan geri beslemeli yükselticidir. Yani kendi kendine sinyal üretebilen elektronik bir cihazdır. Kristaller frekans kararlılığı en iyi olan osilatör tipidir. Osilatörler için en önemli olan bu özelliğin tanımını sabit frekansta kalabilme olarak da yapabiliriz. Bir başka önemli tanımlama daha yapmak gerekirse kristal osilatörler piezoelektrik etkiyi kullanarak salınım yapan osilatör çeşididir diyebiliriz. Bu şekilde bir araştırma yaptıktan sonra bu devre elemanının ne işe yaradığına baktım. Bu devre elemanı özellikle gündelik hayatta sıklıkla gördüğümüz elektronik saatlerde karşımıza çıkıyor. Hatta duvar saatlerinde bile, masa saatlerinde bile bu kristallerden faydalanılıyor. Bunun içerisindeki e, sabit frekans, üretilen e, sabit frekans sayılarak e, saniye atlaması, dakika atlamasını ona göre hesaplıyorlar. E, bu e, Arduino'da özellikle milis e, fonksiyonunu kullanırken e, ya da bir saat devresi yaptığımızda e, bu e, <clears throat> kristallerin önemi artıyor. E, modem gibi cihazlarda da bildiğiniz gibi belirli saatlerde açılma, kapanma, e, süre, e, süre sayma gibi e, <clears throat> özellikleri var. Tahminimce bu tür kartlarda da zaman sayımı için kullanılmış. Bunların üzerinde U yirmi beş bin U otuz beş bin üç yüz yirmi sekiz gibi çeşitli, e, değerler yazıyor. E, Arduino'nun üzerinde on iki bin ve on altı bin, e, değeri yazıyor. Ancak elimizde osiloskop varken hemen bundan da faydalanmak istiyorum. Öncelikle devremize elektriğini vermemiz gerekiyor. Osiloskopumuzda, e, öncelikle yapmamız gereken ayarlar var. E, bu konuda yaptığım araştırmalarda Kemal Bey'e teşekkür ederim. Onun kanalını da ziyaret ederseniz, e, faydalı içerikler ürettiğini göreceksiniz. Bayağı da faydalı faydasını göreceksiniz. Probumuzu on x kademesine alıyoruz. E, A C kuplaj modunu alıyoruz. on x kademesinde seçtikten sonra osiloskopumuzun bir, e, probumuzun bir ucunu ground'a, e, G N D'ye, diğer ucunu da kristalimizin bir tarafına değdiriyoruz. Gördüğünüz gibi, e, on altı bin yazan, e, kristalimizin üzerinde on altı megahertz olarak, e, ölç-, ölçtü. Peak to peak değeri de beş yüz altmış milivolt beş yüz kırk milivolt arasında değişiyor. Diğer kristalimize bakacak olursak, evet, diğer kristalimize baktığımızda da gördüğünüz gibi on iki megahertz olarak, e, sinyalimizin oluştuğunu, iki nokta kırk sekiz volt peak to peak değerinin olduğunu da görebiliyoruz. Peki, e, modemimizde nasıl bir değeri göreceğiz? Yine modemimize de enerjisini veriyoruz. Ben önceden verdim. Şu şekilde biraz merkeze getireyim. G N D'ye bir tane kablo bağladım. Kristallerim şurada. üç tane kristalim var. Bunun iki tane, iki tanesini ölçebiliyordum. Bir tanesi burada. Gördüğünüz gibi yirmi beş megahertzlik iki nokta sekiz voltluk iki nokta yetmiş altı voltluk peak to peak değeri var. Çok güzel bir şekilde sinyali üretiyor. Hiç da bir sapma yok. Diğer kristalim şurada. Bu da yirmi beş megahertzlik bir kristal. bir nokta on altı voltluk bir peak to peak değeri var. Diğer ucuna bakıyorum. Bu tarafında dokuz yüz yirmi milivolt, sekiz yüz, dokuz yüz yirmi milivolt bir peak to peak değeri var. Yine me-, yirmi beş megahertz. Bu videomuzda da kristal osilatörlerin ne işe yaradığını ve devrede ne için ku-, kullanıldığını, e, anlatmaya çalıştım. E, benim merak ettiğim bir devre elemanıydı. Umarım sizin de, e, bu konuda bilgilendirebilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.